iki saatsin Garen ya. Elini kaldırana kadar dört hit yedim. Atak speed'im var bir de. <clears throat> Skill'lerim yok. Öldüm galiba. Adam öldü. Öldü mü? Vallahi kestim. Ben Kassadin'e karşı çok seviyorum Garen'i mid'de. Eee? <clears throat> E ile hiçbir şey gelmedi bize. Hadi sana güvendim. Çok fena kaybettik burayı, niye? Garen. Garen. <laughs> Gelecekler ya. Nautilus gelecek. Mid farm al. <laughs> Lütfen ignite atıyorum ya. Aha. Gel lan. Garen. <laughs> Sen nasıl bir karaktersin ya? Yardım yok mu? Ben bunu dive'layacağım çünkü. Ah be! <coughs> Tam yargı çiro ya. Böyle bir şey var mı? Yakınım arkadaşlar.
Abi ultimi dodge'ladı ya. Çek beni. Çeksene. Çek artık be. Evelynn'in canı doldu değil mi? Allah'ım ya. Oh! Kaçıyorum. Flash Q mu? Ah, ölmedim lan ben. Ama herkes öldü. Ben niye ölmedim? <laughs> Yeni main'im belli oldu ya benim. Ya git be. Lane pushlayacağım. Ya. Ya. Manası yok sandım ben. W falan vardı ya. Aa, ölüşe bir bak. W'm yok ya. Fark eder mi lan? Garen Power lan. Abi Lucian midde, Evelynn midde, herkes midde ya. Ona bir şey yapamayız maalesef. Jarvan E Q ulti. Aa. Abi kapat çabuk. Vur şuna. Alacaksın mı? Helal Kenan. İşte görmek istediğimiz şeyler bunlar. Yetişemez herhalde ya. Allah. Yapma, öleceksin ya, öleceksin ya. Evet, daha ulti var. Çok belli ya. Lucian orada abi. Lucian'ın olduğu yerde savaşmayalım. Q'sunu atsın, deneyelim bunu. Nasıl ya? Değer mi acaba?
Aha, yardım var mı? Ah be oğlum. Bir hit daha atsa öldürüyormuş ha. Tower alalım, tower. Ben dönüyorum. Bir item daha alacağım. <clears throat> Lucian'ın attığını düşün o flash'ı. Yapacak bir şey yok. Çok güçlendim. Allah, ne oluyor? Kötü oldu bu. Sen vurma ya. Kate kaç. Kate. Yasuo bile fed oldu. Death's Dance. Death's Dance alalım o zaman. Zaten midi tutamayacağım. Saldım o yüzden. Belki şurada Evelynn'i yakalarım. Ya. Ölme lan. Oha be. <coughs> Lucian üç yüz elli üç yüz elli vuruyor ya. Kill trade oldu ama ne işe yarıyor? Baksana Lucian hasar görüyor musunuz? Çok fedler. Çok fed ya. on ikiye bir ne abi? Şansımız kalmadı. Of.
Naru süper ya.
Koyamadım ya. Aha. Kennen. Ah be, stun atsa. Atabilse. Çok iyi be. Çok iyi be. Ya Lucian. Çok vuruyorsun Lucian, itemlara bir bakın. Gel gel. Kestik bunu. Üf. Biraz fazla mı vuruyorsun acaba Lucian? Aha. Üf. Yakalayacağım onu, merak etmeyin. Ya tam W'm olmuştu. Evelynn orada bu arada galiba. Evelynn geldi. Blitz böyle oynuyorsa kesin Evelynn burada. Neler neler. Kennen öldüremeyecek onu bir de. Kennen. Evelynn'siz yaşandı bunlar. <coughs> Olsun, elinden geleni yaptı takım arkadaşlarım. Güzel denemeydi.
Flash Q geldi. Ulti geldi. Yap oğlum büyünü. Yavaşlayacak o. Aynen. Caitlyn'e bırakalım. Nice. Bravo. Base zamanı mı? Kimse yok mu burada? Aha. Ben basıyor. Tamam tamam, abarttık artık, çıkın. Ya of. Aha. Bizimkiler yok etti. Evelynn burada. Biri dönsün artık. Gördüm. Gel buraya. Ha! Güzel. Ben top'ı farmlayayım, bizimkiler dönsün. Deşi doldu ya, öldüm. Evelynn çıkacak. Hayır. Çok vuruyor ya. Çok vuruyor ya. Overextend abi. My bad. Baron çıkıyor otuz saniye ve ben yetişemiyorum. Aha. Bir kill galiba. Kennen niye on saniyede ulti açtın ya? Ah be Kennen be. Caitlyn vuruyor. Caitlyn vuramıyor, öldü çünkü. Ah! Ah! Ah be. Yakındı. Jarvan çok useless ya. Itemlarına bir baksanıza. Kennen çok heyecanlandı ya. <coughs> Flash'ım yok şimdi, tutabilecek miyim acaba? Minyon keserken W basıyorum. O şey içindi ya. Sheen proclansın diye. Aha. Aha. <laughs> Baron hadi. Ne garip karaktersin Garen ya.
Karma burada ama. Deneyeceğim. Cannon. Cannon. Güzel. Bravo Yasuo Flash. Item söyleyin. G A kötü olur ya, değil mi? Daha efektif eşya alabiliriz. Oo! Bitti oyun. Ha, kazandık bir anda ya. Vallahi bitti. G G. Rakip çok pişman değil mi şimdi? Gece uyuyamayacaklar kesin. Öbür item'e gerek kalmadı. Uh. Lucian'a yazık bu arada. Çok da iyi oynamadı ama genel olarak takımı trolledi ama.